Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Korkunun tanımını kim yapabilir? Böcek fareden korkar, fare kediden korkar, kedi köpekten korkar, köpek adamdan korkar, adam karısından korkar, karısı böcekten korkar. Korkunun tanımını kim yapabilir? Böcek fareden korkar, fare kediden korkar, kedi köpekten korkar, köpek adamdan korkar, adam karısından korkar, karısı böcekten korkar. Evet, korkunun tanımını kim yapabilir? Evet, daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.